Oğlum ne yapıyorsun?
Çıkmadı
Patronun arkasından gelin.
Dur hadi hadi hadi, fırla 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 fırla.
Noris Galeri haraç.
Sizden başka?
Bir de patron yardımcısı var.
Burada mı şu an?
Aracı yerleştiremiyorsanız kaldırıma çıkın arkadaşlar.
Şu an galeride değil ama çağırayım istiyorsanız.
Bir çağır, bir görüşelim. İçecek versene de gençler.
Buyur patron.
Direkt paket koydum.
Bende de içecek var patron. Şöyle bıraktım.
Hiç bana verebilirsin.
Tabii abi. Bıraktım abi.
Çağırdım, birazdan gelir.
Tamam. İsim neydi senin?
Benim ismim Kayra.
Tamam Kayra. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz. İşler nasıl gidiyor?
Çok şükür. Güzel yeni araçlar var.
Satışı yapıyorsunuz.
Yapıyoruz.
Ha, biz yapamıyoruz. Niye ki?
Yani bilmiyorum. Geliyorlar arada bir müşteriler bakıyorlar, yardımcı oluyoruz.
Ha. Sen bizim galeriye geldin mi geçenlerde?
Yok.
Gelmedi. Bu şişko mu sizin patron yardımcısı?
Yok.
Muzaffer arkadaşlar.
Şşt birader! Kardeş! Ne yapıyor lan bu? Çağırsanıza şunu bir.
Dambele gel bakayım be.
<laughs> Ne yapıyorlar ya?
Gelsen lan.
Ne yapıyor oğlum bu?
Oğlum uzaklaşın tamam. Sıcak su mu dökelim şimdi, açıkın lan.
Pehlivan galiba patron.
Ne yapıyorsun birader sen?
Muzaffer.
Ha? Merhaba. Ha, nedir tikin? Böyle yapınca mı tik oluyor?
<laughs> Bak.
Yani çalışmadı senin tik. İyi tiktir git hadi.
Tiktir git. Bakalım patronları gelecek. Bizim galeride şöyle arkadaşlar, Olayın aslını söyleyeyim.
Bu bey mi sizin yardımcı?
Mevzu çıktı. Bizim galeriyle kataloglarımız aynı olduğu için
İsim neydi dostum?
Stephen ben, Stephen Kudos. Nasıl yardımcı olabilirim?
Terbiyesizlik yaptılar.
Şimdi Stephen'cığım, bizim galeriye sizden 3-4 kişi geliyor.
Anlatıyor
Bizim showroom'un içine girip buradan araç almayın, Noris'ten alın, burası bok gibi galeri diyor. Bizim müşterileri oradan alıp sizin galeriye getiriyor. Ne diyorsun bu işe?
Ya böyle bir durumdan bilgimiz yok fakat geçen gün, hatta dün şöyle bir olay olmuştu. Showroom içerisinde daha öncesinde bu reklam tarzı olaylar olmuştu. Hatta ben de bizzat şahit oldum.
Şöyle oldu. Müşterilerden birisi hangi galeridesiniz gelip oradan alalım dediler. Bizim çocuklardan yeni başlayan bir arkadaşımız ben Noris Galeri'deyim deyince sizinkilerden birisi de Salvatore Galeri'de gelebilirsiniz dediler. Daha sonrasında ben de bizzat kendim her iki arkadaşa da şöyle söyledim. Arkadaşlar burası reklam yeri değil. Müşteri nereyi tercih ederse oradan istediği aracı satın alabilir dedim. Daha sonra iki arkadaşı susturdum.
Sizin galeride mi oluyor bu?
Yok, Showroom'da oluyor bu katalog içerisindeyken.
Burada mı oluyor bu?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Buyurun.
Hoş bulduk. Patron siz misiniz?
Patron yardımcısıyım ben. Abim şu an kendisi uyuyor da maalesef.
İsim neydi?
Punk benim ismim.
Şimdi Punk Bey bizim galeriye geliyor müşteri.
Buyurun.
Bizim galeride showroom'a giriyor. Showroom'a girdikten sonra sizin elemanlar işte buradan almayın, Noris'ten alın. Bu galeri iyi değil falan filan gibi bir diyalog kuruyorlar.
Kim bu arkadaşın ismi biliyor musunuz acaba?
Biliyor muyuz kim yapıyor bunu? Seni?
Fırat.
Abi isimleri yok. Sadece Norris'in oldukları biliniyor.
Kaç kişi bunlar?
3-4 kişi bu lafı tekrarlıyorlar.
Tipleri belli mi?
Tipleri aynı koruma kıyafetleri gibi arkadaşların. Norris'in.
Saçları falan?
O kadarını hatırlamıyorum patron.
Peki bir şey sorabilir miyim müsaadenizle?
Tabii.
Bu showroom'daki herhangi bir hani kamera kayıtları falan oluyor. Bunlarla ilgili acaba bir hani görüntü alabildiniz mi oradaki kayıtlardan? Çünkü bu zaten normalde de hani sıkıntılı bir durum diye biliyorum Vito Bey.
Yani şimdi bizim mekana gelip oradan adam almak tabii sıkıntılı bir durum sizin için.
Yok şey için de söylüyorum. Hani genel olarak showroom'da da ayrıca mesela hani bir tık bu tarz şeylerin hani konuşulması da zaten hani ekstra bir durum. Çünkü biz bununla da ilgili daha önce de şikayette bulunmuştuk.
Doğrudur.
Yani biz yapmıyorduk ama bu arkadaşları bizim açıkçası bulmamız gerekiyor. Çünkü böyle bir şey saygısızlık kötü bir durum.
Var mı bizim showroom'un güvenlik kamera kaydı?
Bildiğim kadarıyla yok.
Yani herhangi bir siması falan olsa yani kontrol edelim de. Çünkü şimdi burada bizde çalışan kişi sayısı da fazla.
Bende var mı Fırat?
Hani ekibimizde.
Hı.
Abi yok da şey var. Bu bana mesaj olarak da siz bize kinli misiniz diye bir mesaj atan arkadaş var.
Hani ona göre kim olduğunu bilsek bir tık daha hani daha size yardımcı olabilirim ama.
Acaba o olabilir bence.
Şöyle
Norris'ten.
Ne demiş?
yapalım.
Buyurun.
Şimdi sayı kaç orada Fırat?
Siz bize kinli misiniz? Niye sarı sayfa?
3 mü 4 mü?
Tamam.
3-4 arası patron.
Lan 3 4 arası
Söyle patrona.
3,5 mu oğlum?
3,5 bu.
Yok patron yani katalogda birden fazla kişi olduğu için tam seçemedim.
Tamam 4 diyelim.
Evet.
Şimdi şöyle yapalım Punk Bey. 4 tane eleman bu işe girmiş.
Buyurun.
Ben size kişi başı 300'er bin bir ceza keseyim.
Hı hı.
1.2 milyonumu alayım gideyim.
Olur, doğrudur ama ben de sizden ekstra bir şey rica edebilir miyim? Ha, bu arkadaşların size zahmet kim olduğunu bulabilme şansınız var mıydı?
Buyurun.
Çünkü
Biz onu da araştıralım.
şöyle bir durum var. Yanlış anlamayın lütfen Vito Bey. Hani bu sürekli tekrarlanır. Belki arkadaşlar bizden değildir.
Çok azdı ya. 4 yapsaydık keşke.
Ha, bu sefer bize durduk yere sizlere saygısızlık etmeyelim.
Öyle. Şimdi biz sizin mekana gelip buradan showroom'a girip orada böyle bir şey bizden biri yapıyorsa, sizde de bir tespit varsa ben sıkayım.
Hı hı, diyor, doğrudur. Ha, ben de bilsem, ha evet ben de bilsem hani ona göre de ama şimdi hani örnek veriyorum bir oldu iki oldu.
Çünkü böyle iş olmaz.
Hani bu şekilde sürekli bu kişi yaparsa belki bize de hani bir suçlama da olabilir bu. Hani size karşı yaptığımız bir saygısızlık da olabilir.
Anladım.
Hani en azından bir fotoğrafı, bir şeyi, ismi, cismi bile olmasa hani en azından biz de çözelim onu. Belki bizden biri de değildir. Hani aranı ha size zahmet.
Biz bir araştıralım ama neticede ilk hadisedir, olur diyelim. Biz bunu böyle bir ufak cezayla çözelim, bitirelim.
Hı hı, evet. Tamam aklınızda bulunsun yani. Benim de ekstra sizden ricam yanlış anlamayın lütfen.
İBAN 192.
Selamünaleyküm.
Ne kadar demiştiniz Vito Bey?
Ne oluyor ya?
1.2 milyon.
Çok kötü oldum. Midem bu arada çok kötü. Gastrit var.
Ne kadar takım elbiseli adam var lan burada.
Bir sıkıntım var koçum kıyafetlerle ilgili.
Umarım.
Yok abi çok güzel, çok şık o yüzden.
İyi siktir git şimdi dükkandan, hadi çık dışarı.
Buyurun.
Dur abi. Araba alacaktım da abi.
Hadi lan.
Çık lan, siktir git dışarı.
Hadi.
Tamam abi.
Alo buyurun.
Tamamdır Frank Bey.
Tekrardan kusura bakmayın böyle bir saygısızlık için. Yani çünkü ciddi anlamda kötü bir durum. Ha ben de bu şeyi asla karşı değilim.
Polisler geldi.
Tekrardan kusura bakmayın ya.
Anladım. Problem yok. Anlayışınız için teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim anlayışınız için.
Bir durum olursa muhakkak bizi arayın. Biz halledelim.
Çok teşekkürler.
Gerekirse temizleriz yani. İyi günler.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Patronunuza selamlar.
Evet.
İyi günler.
Aleykümselam. Görüşürüz. Kim mi?
Araç bin.
Adamı haraç kesiyor.
Ne diyorsun oğlum?
En sevdiğim olay. Çok güzel.
Araç bin.
Tamam kaçtı. <laughs> Kaçması gerekiyor. Çok fazlayız çünkü.
Lan Pelkas elimde kalacak ya Rabbi.